Büyüklerle ben yapamıyorum. Çocuklar da almıyor beni oyunlarına. Devlet dairesinde yangından kurtarılmayacak sıkışmış bir çekmece gibiyim. Açılamıyorum sana. Kardeşiyle sokaklarda hep bir örnek giydirilen sen, nasıl sevmezsin eşitliği? Yürürken düşen çoraplarını aynı hizaya getirmek için annen değil miydi önünde diz çöken? Öpüşme sahnesinin tam ortasında, içeri girdiğin yazlık sinemanın yer göstericisiyim. Yürüyorsun fenerimin ışığında. Yer Kız Kulesi ve sonu ayrılıkla bitecek hüzünlü bir aşk filmini oynuyor beyaz duvarında. Bir kez olsun çıkmazken ağzından, seni sevdiğimi her gün söylememi yadırgama. Bil ki bu şehirde iskelenin verilmesini beklemeden atlarım vapurlara. Son karesi gibi Red Kit'in, batan güneşe doğru sürerken atımı, gitme kal demeni bekliyorum. Ama yalnızca rüzgar çekiştiriyor atkımı.